KevserSuresi, Kur'an-ı Kerim'in en kısa ama anlam yoğunluğu en derin surelerinden biridir. 3 ayetten oluşan bu sure, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme verilen eşsiz nimetleri ve buna karşılık kulun takınması gereken şükür tavrını özlü bir şekilde ifade eder. Türkçe meal, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şüphesiz biz sana Kevser'i verdik. O halde Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Asıl soyu kesik olan senin düşmanındır. Kevser nedir? Kevser, sonsuz hayır ve bereket anlamına gelir. Bazı tefsirlerde bu nimet, Havz-ı Kevser, ahirette Peygamberimize bahşedilen cennet nehri, nübüvvet ve Kur'an, ilahi vahyin ta kendisi, ümmetin çokluğu, kıyamete kadar sürecek bir miras olarak yorumlanır. İniş hikmeti, Mekkeli müşrikler, Hazreti Peygamber'in erkek evladının vefatını bahane ederek onu ebter, soyu kesik diye aşağıladılar. Bu sure onlara cevap niteliğinde inmiş ve asıl ebter'in inkarcılar olduğunu ilan etmiştir. Tarih, peygamberin davasının ebediyete uzandığını, müşriklerin ise isimlerinin dahi unutulduğunu gösterdi. Şükrün iki emri: namaz ve kurban. Namaz kıl emri, Kevser'e şükrün kalbi ve zikridir. Kurban kes emri ise mali ibadetle bu şükrün tamamlanmasıdır. Bu iki emir, kulun Allah'a yakınlaşmasının temel yollarını özetler. Günümüze mesajlar. Nimetin farkında olmak. KevserSuresi, her müminin hayatındaki sayısız nimete dikkat çeker. Sağlık, iman, Kur'an gibi nimetlerin kadri bilinmelidir. Düşmanlıklara karşı teselli iman edenler, hakikate düşmanlık besleyenlerin geçici hezeyanlarına aldanmamalı. Asıl ziyanda olanın onlar olduğunu bilmelidir. Şükür ve ibadet dengesi. Nimetler karşısında dil ile hamd, beden ile namaz, mal ile infak bir bütün olarak yaşanmalıdır. KevserSuresinin fazileti. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu sureyi okumanın kıyamet günü Havz-ı Kevser'den içmeye vesile olacağını müjdelemiştir. Tirmizi. Her namazda okunabilecek bu sure, müminlere hem özlü bir dua hem de manevi bir silah sunar. KevserSuresi, bir yandan müminlere Allah'ın lütuflarını hatırlatırken, diğer yandan şükrün pratikte nasıl hayat bulacağını öğretir. Kısa ama her kelimesi hikmet dolu bu sure, inananlar için bir ömür rehberi niteliğindedir. Kevser'in kadrini bilenlerden olmak duasıyla. Kaynakça Elmalılı Metyo Hamdi Yazır, Hak Dini Kur'an, Dili İbn Kesir, Tefsirul Kur'anil Azim, Diyanet İşleri Başkanlığı Kur'an Yolu Tefsiri.